Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber harika bir pirinç pilavı tarifi yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, pirinç pilavımız için 2 su bardağı pirincimizi geniş bir kaba alalım. Ve bol su ile 3-4 defa yıkayalım. Yıkama işlemini 3-4 defa yapalım arkadaşlar. Tamamen beyaz suyu gitsin, suyu şeffaflaşıncaya kadar yıkama işlemine devam edin. Gördüğünüz gibi ilk suyu bembeyaz oldu. Dediğim gibi bu beyaz suyun olmasını istemiyoruz. Çünkü pilavımızı lapa yapacak olan kısım bu. Önemli püf noktalarından biri bu. Tamamen suyu şeffaflaşıncaya kadar yıkama işlemini tamamladık ve süzdük. Pirinçlerimizin üzerine gelecek şekilde su ilave ettik ama suyumuzun ılık olmasına özen gösterin arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip bir güzel karıştırıp yarım saat dinlenmeye bırakalım. Ve dinlenmiş olan pirinçlerimizi süzdükten sonra tenceremize bir miktar yağ alıp 3 yemek kaşığı kadar arpa şehriye ilave ettik ve arpa şehriyelerimiz pembeleşinceye kadar kavurduk. Ve pembeleşen şehriyelerimizin üzerine süzmüş olduğumuz pirincimizi ekleyelim. Ve pirinçlerimizi de en az 5 dakika kadar kavuralım. Pirinçlerimizi kavururken arkadaşlar kısık ateşte kavurmaya özen gösterelim.
Ve kavrulan pirinçlerimizi 2,5 su bardağı sıcak su ekleyelim. 2 su bardağı pirinç kullanmıştık arkadaşlar. Ve bir miktar şehriye kullandığımız için 2,5 su bardağı su kullanmamız yeterli olacaktır. Normalde sade pirinç pilavı yapıyorsanız birebir ölçü kullanırsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Dediğim gibi arpa şehriye kullandığımız için yarım su bardağı fazla su kullandık. Ve suyumuza 2-3 damla limon sıktık ve bir adet kesme şeker ilave ettik. Bu benim devamlı pilav yaparken kullandığım bir püf noktadır arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Ve eklemiş olduğumuz suyumuz fokurdayıncaya kadar kapağını kapatmayalım. Fokurdamaya başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bundan sonra kapağını kapayıp kısık ateşte suyunu çekene kadar bekleyelim. Gördüğünüz gibi pilavımız suyunu çekti. Hafiften dibinde çok az su kaldı arkadaşlar. Tam çekmeden önce bir defa karıştıralım. Tamamen altıyla üstünün eşit bir şekilde olmasını sağlamak için. Altını kapamadan 2 dakika önce karıştırmakta fayda var. Karıştırdıktan sonra kapağını kapayıp 1-2 dakika daha pişmesini bekleyelim. Ardından kapatıp soğumaya bırakalım. Pilavımız ılıdıktan sonra servise hazır hale gelecektir. Herkese şimdiden afiyet olsun.